Oha! Oğlum çok güzel lan. Helal olsun valla. Sağ ol, teşekkür ederim. Ama asıl senin dayına helal olsun. Yapamayacağı iş yok. Öyledir dayım. Biraz kabiliyetli. Girişimcidir oğlum. Yakında baban alır onu holdinge. Babamız demek istedin herhalde. Evet evet, tabii babamız. Yanlış anlama. Alışkanlık oldu ya, pardon.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk Altan.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk aslanım.
Hoş geldin baba.
Ne haber Memo? Nasıl geçti piyano dersi?
Gayet iyi geçti efendim. Hatta bundan böyle çok çok daha iyi geçecek. Öyle değil mi küçük Bela?
Baba.
Nasılsın evlat?
Bildiğin gibi konuşalım bir ara.
İş adamı Onur Alkanlar'ı öldürmeye teşebbüsten aranan, ayrıca Burcu Taşkın cinayetinin faili olan Sibel Aslısoy, bugün İstanbul polisinin takibi sonucunda sıkıştırıldığı Beykoz Beştepeler ormanlık bölgesindeki kayalıklardan kendini denize attı.
Bakın Mümtaz Bey, Onur Bey.
Onur Bey de oradaymış.
Bölgede arama kurtarma faaliyeti sürdüren dalgıçlar şu ana kadar Sibel Aslısoy'un cesedine ulaşamadı.
Onur?
Geber! Öldüreceğim seni! Ne oluyor? Ne oluyor? Öldüreceğim kimsin be? İmdat! Deli misin kızım? Çekil! Onur'u benden çaldın. Onur'u benden çaldın. Hayatımı mahvettin. Öldüreceğim! Geber! Ulan sen deli misin? Ne Onur'u çalması kadın? Manyak mısın sen? Bizim aramızda hiçbir şey yok. Kendine gel. Hasta! Mahvettin! Hasta!
Hay adaletine kurban olduğum Rabbim.
Melek. O muydu yoksa?
Oydu anne.
<laughs> Bulmuş belasını işte. Tövbe tövbe.
Durdurmaya çalıştım. Her şeye rağmen. Neden, niye bilmiyorum. Ama olmadı. Gitti gözlerimin önünde attı kendini. Son 5 yılımı birlikte geçirdiğim kadın. Sevindim mi? Üzüldüm mü bilmiyorum. Hiçbir şey hissetmedim baba. En acısı da bu. Hiçbir şeyi hissetmemek.
Bana kalırsa evlat, asıl üzücü olan yaptığı kötü işlerden çok insanın bu hale gelmesi. Ama merak etme, sen bunu da atlatırsın. İki kez ölümden dönmüş adamsın sen.
O zaman Melek vardı.
Evet, o vardı.
Melek.
Televizyonda gördüm şimdi.
Evet. Gördüğün gibi.
Orada mıydın yani?
Maalesef.
İyi misin?
Bilmiyorum Melek. Sen?
Bilmiyorum.
Ben seni...
Seni...
Söyle lütfen.
Yok sen söyle.
Neyse. Galiba bu olayın en iyi tarafı bundan sonra herkesin rahat bir nefes alacak olması.
Evet.
Tamam. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Konuştun mu?
Konuştum.
Ha? Ne dedi?
Hiç.
Nasıl hiç?
Ya hiçbir şey de demedim. Onun için ne kadar endişelendiğimi de.
Ne kadar özlediğini de.
Söyleyemedim baba. İçimden geçenleri, asıl hissettiklerimin hiçbirini söyleyemedim. Hani böyle bazen bazen dolarsın dolarsın da bir türlü...
O senin kabiliyetsizliğin evlat. Tamamen senin kabiliyetsizliğin işte.
Biliyor musun? Sibel'i başından beri hiç sevmiyordum. Evet ya, ben de gıcık oluyordum ona. Biliyor musun? Babamın yanında sadece Melek anne olsun istiyorum. Allah ne güzel olurdu. Hepimiz yaşar giderdik. Pek sık görüşmüyorlar artık. Evet. Bu nasıl bir şey ya? Annem varken babam yoktu. Şimdi babam var. Anne hasretiyle kaldım. Böyle olmaz, bir şey bulmak lazım. Böyle gitmez zaten. Böyle giderse Melek anne birini bulacak, babam başka birini bulacak. O nasıl sözden ağzını topla. Ya tamam, şaka yaptık. Eşek şakası. Şimdi ne yapacağız? Ben ne bileyim ya. Allah Allah, koskoca insanlar her şeyi bizden bekliyor. Bu nasıl iş oğlum ya? Allah Allah. Biz mi yapalım yani onların yerine her şeyi?
Hadi lan taş. Hadi lan taş. Püh, senin taş gibi cibilliyetini ben be.
Çay mı istiyorsun Osman?
Yok yok. Çayın fazlası bende baş dönmesi yapıyor da.
Niye?
Diyorum otur otur bacaklarım uyuştu. Kalkayım da şöyle iki döneyim şurada bir.
Sen döne dur Osman. Finito.
Al işte. La bir saattir sana hareket yapıyorum. Öyle dönüyorum dönüyorum diye. Aleni bir de gösteriyorum ya. Püh lan sana rezil. Allah. Tamam. Mahmut Baba çok özür dilerim, çok özür dilerim. Bir koordinat hatası oldu ya. Ben buna yapacaktım arkadaşa. Es geçti pardon.
Osman, dün seninle biz ne konuştuk ha?
Şey konuştuk işte. Bizim malum mesele. Yemek işi.
Lan oğlum o zaman ne halt etmeye buradasın lan?
Ya sen rahat ol Mahmut abi ya. Ben sistemi kurdum, tıkır tıkır çalışıyor ya. Ya sen bana bir güvensene ya.
Sana!
Heh. Sami vallahi seni Allah gönderdi ya.
Senin emanetler.
Eyvallah. Oo, nasıl? Yakışıklı olmuş mu Mahmut abi?
Hey, tamam fena değil. Hadi gidin dağıtın artık hadi.
Evet tamam. O zaman şuraya da ben birkaç tane bırakayım da orada kahvenin sağına soluna asarsınız. Hadi lan işsizler ordusu. Boş boş oturuyorsunuz burada. Kalkın da bir işe yarayın. Sami sen de otur. Şey yap, bir çay iç burada.
Yok ben almayayım. Çocukları okullarından alacağım.
Mahmut abi, Sami'ye benden bir tane çay. Benim hesabıma yazarsın.
Oğlum senin burada hesabın yok ki lan.
E tamam canım açıver bir tane yani. Şunun şurasında akraba sayılırız yani.
Osman zorlama.
Tamam. Sami sen ona bakma, otur iç çayını. Kayınpeder bugün tersinden kalkmış benim.
Lan nerede lan şu benim tüfeğim?
Sami tamam sen şey yapma. Tamam oldu.
Hoş geldin abla.
Sağ ol canım.
Ay gel aşkım gel, bunlar yemeden ben seni kaçırayım.
Benim kaçıracağım kız.
Kızlar yeni bir yer açılmış, ev yemekleri yapıyormuş. Arayın burayı.
Ay kız abla, yemin ediyorum bu kadar isabet olur. Kebaptı, pideydi, iflahımız gevredi.
Gelen giden?
Az önce gitti bankacı.
Ah be oğlum, ah be oğlum. İş açtın gene başımıza iş.
O pilav arabası ne olduydu ya Osman? Kaça vermiştin sen onu hurdaya?
Öf. Ya bu başka iş, bu başka iş ya. Bu bir kere yani çeşit işi yani. Bunun alıcısı daha çok yani.
Bana bak Osman, eğer bunda da bir yamuk yaparsan...
Yok, alakası yok. Zaten Mahmut babam şey dedi.
Hadi be! Nereden senin baban oluyormuş o adam be? Mahmut babasıymış. Ne çabuk unuttun kaba etinden böyle saçmaları tek tek ayıkladığım günleri.